Sence Kurtlar Vadisi'nde Lazzi mi haklı, Asiye mi haklı?
Hmm.
Lazzi'ye Asiye'yi öldürmekte haklı mı?
Oy Asiye, Asiye. Bence Elif haklı.
Amına koyayım, ona bakarsan Polat da haklı.
Ben Elif'i seviyorum ama o Ali'ye zıplıyor yani.
Ha. İlk bölümde oluyor lan o.
Evet. <laughs>
Eteğini sıyırıyor da böyle açıklıyor ya amına koyayım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Elif'e ben çok yükseliyorum ya.
Son dediğini anlamadım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ha?
Son dediğini anlamadım.
Hepsini ez ve geç.
Elif'e çok yükseliyorum dedim.
Minyonlar doldu.
Niye abi?
Çok seksi bir hatun çünkü.
Du.
Hırçın böyle hırçın.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Hatun du.
Adamı parçalar amına koyayım.
Artık değil abi. Geçti o iş.
Ananı sikeyim seni.
Bunların tankı Johnson.
Adalet mülkün temelidir. Tekrar etmemi ister misin?
Hadi la hadi la hadi la hadi la hadi la. Johnson bir dakika oğlum. Bunların tankı Matilda mı? Ben Johnson'ı nerede gördüm?
Şerifini dinle.
Leslie senin götün çok kalktı amına koyayım. Senin götünü indirip yani bu saatten. Saatten sonra kalsan ne olur?
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Alamadım pasifini amına koyayım ya.
Amına kodumun Leslie'yi çok vuruyor ya. Sikeceğim ama böyle oyunu ben en son.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Gel senin ananı bir sikeyim.
Geri çekil.
Orospu çocuğu. Aa, Eren'i almış lan Link. Link mi içiyor Ahmet?
Eren mi almış ne almış?
Eren kostümüne
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
He. Anasının umundan tutuyordum onu var ya.
saygın var ya sikerdim.
İlk kan.
Fiskemi atamadım. Fiskemi atamadım.
Düşman 2'de 2 attı.
Ölüyor.
Manam yok ha.
Anasından bundan kaçtım. Çok korktum çok.
Açılın. Clint geldi.
Manam yok, oradan kaçman lazım.
Oğlum nasıl çıkayım amına koyayım?
<laughs>
Ananı sikeyim senin Lesley. Orospu çocuğu.
Erken emeklilik.
Oğlum ben bir kasılayım. Ananızı siktim ama sizin. Bekleyin.
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Oğlum orman dairotmuş ya. Orman değil diyorsun sen de amına koyayım.
Bak bak Franco'ya bak. Ben varken yapmaz şöyle şeyler ya. Ne koyayım ya. Bak bak bir de milyona vuruyor ya adam ya.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir.
Kafayı yersin.
Düşman
Bunun için onları tutma.
Kafayı yersin.
Bekle ama senin de ananı siktim oğlum. Bekle.
Oo, numara numara ben.
Üzerinde adım yazılı bir kurşunum var. Adaleti hisset.
Onu tutamazsan amına koydum.
Savaş büyüsü bekliyor.
Adaleti hisset.
Ananı siktim be.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Helal helal helal.
Abi nanalar sen, nana sende olabilir.
Aynen amına koyayım. Kaplumbağanın oradaki nana burada olabilir.
Pardon abi. Arada yanlış info gelebilir.
Silahını at ve teslim ol.
Ulti hazır değil. Harika oyun. Harika oyun.
Şerifini dinle ufaklık.
Ay amına koyayım duvara
Adaleti hisset.
Geri çekil.
Adaleti hisset.
Geri çekil.
Adaleti hisset.
Anlaşıldı.
Oradan.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Ha? Hay ananı sikeyim be. Ya amına kodum maçında altıma sıçırttı beni ya. Ondan öldüm amına koyayım.
Düşman katledildi.
Ya şu Lesley'lerin ultisi. Ben alacaktım Lesley'i ya. Of.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Allah'tan Franco benimle oynuyor. Bahanem de yok amına koyayım şimdi.
<laughs>
Bana gelmiyorsunuz falan da diyemiyorum. Bok gibi oynuyor.
Hadi lan şunu kesek la.
Harika oyun.
Tabii kesemedim ki amına koyayım ya. Franco kesti bir kere.
Ay anasını satayım ya.
Oynuyor ama adam. Yani refleksleri çok iyi.
Adaleti hisset.
Çok vurdum ona.
Adaleti hisset.
Kuleniz yıkıldı.
Adaleti hisset.
Vursanıza ona!
Lan canı. Canlara bak canları. Ha!
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir.
Hay ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Erken emeklilik.
Ya amına koyayım ya. Lan nasıl bir baht şans var bende ya. Lan skill dönse şöyle var ya ikisine birden vuracağım. Stun yiyorum ya.
Lan bir ağladın sanki ha.
Çok ezber oynadım ya. Of.
Üzerinde adın yazılı bir kurşunum var.
Sen niye kule altına giriyorsun amına koyayım ya. Kuleye vur da ölme bari ya.
Kule yıktı.
Ben kuleye vurmak için girdim zaten. Sakin ol.
Adaleti hisset.
Düşman kuleniz saldırı altında.
Tosbağayı aldılar ya. Of.
Benden habersiz ulti açıyor lan Leslie. Sikerim onu ha.
Adaleti hisset.
Buraya kadar. Seri katil.
Of sonunda bir kill çaldım.
Altında öndeyiz.
Dairot Blue'sunda.
Yok ya.
Takımın bir kule yıktı.
Boom.
Ben gelene kadar hiç gelmeye
Kana susamış.
Onun anasının amından tuttum abi.
gördüm la. Gördün la gördün.
Hisset.
İyi kastım ama parmağıma bak. Ananı sikim ben oraya giremem. Bak
Sen yarraydın abi orada.
Adalet mülkün temelidir.
muhtemelen.
Tekrar etmemi ister misin?
Ananızı sikeyim be. Amına koyayım bak orada fight var diye geri döndüm. Amına koyayım ben gidince millet ayrıldı ya fight'tan. Amına koyayım var ya simülasyonda yaşıyorum sanki. Herkes benim üstüme oynuyor ya.
Bir kule yıktı.
Oynuyor mu?
Kuleniz saldırı altında.
Silahını at ve teslim ol.
Kuleniz yıkıldı.
Ay Asiye. Ama Dairot var ya sana bir tane tak tak yapacağım böyle tak tak.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Hadi hadi git dönme geri kap.
La oğlum canları yok ya la.
Ne yapayım amına koyayım?
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Hadi git.
Adaleti hisset. Adaleti hisset.
Leslie sen kaşınıyorsun daha kanka biliyorsun değil mi? Nananı siktim ben şimdi iyi izle amına koyduğum.
Düşman katledildi.
Adaleti hisset.
Yine açamadı amını. Ama bu piç otta bir yerde bir pusuyor amına koyayım.
Üzerinde adın yazılı bir kurşunum var.
Ya sen ne sikim bir orman sen
Şunu kes la. La abi.
ya.
Dairut'un kafayı indirdim.
Önüme geç, önüme geç.
Erken emekli.
Onu kes dedim diye fiske attım, yarrağı yedim amına. Bak bak bir de adam şu canla kaçtı amına koyayım ya. Ya ben senin gibi lingin amına koyayım be. Bak bak ölecek bir de ya. Of.
Takımın bir kule
Amına koyayım bizim şansımızı bahtımızı sikeyim. Gelen ormana bak, gelen linge bak.
arkadaşın
Ama Franco amına koyayım Franco.
Aha bak gelen Selena'ya bak. <laughs> Gelen
Franco'ya bak Allah aşkına.
2'de 2 attı.
adam amına koyayım hepinizi elek etti la. Amına koyayım böyle oyunun.
Malink amına koyayım.
Yıktı.
Maviye vuruyor hala orada.
Pink Red'i hak etmiyor bence.
Şerefini dinle ufaklık. Adaleti hisset. Adaleti hisset. Adaleti hisset.
Amına koyayım.
Silahını at ve teslim ol.
Altıma sıçtı beni yine bak.
Ulan o stun yemedi mi?
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir.
Bana geliyor. Bana tek vuruyor. Bir tane tek.
Bunun için onları suçlama. Adaleti hisset.
Dairot geliyor.
Adaleti hisset.
Bir düşmanı katledildi. Yıkıldı.
Hepiniz ulti tutturdu amına koyayım.
Ne diyeyim?
Geri çekil. Toplan. Toplan.
Neyse benim biliyorum.
Tamam.
Leslie amına koyayım kalkan aldım Matilda'dan ya.
Adaleti hisset. Adaleti hisset.
<clears throat> Harbi Lord'a gidelim.
Açılın. Clint geldi.
Bence de Lord'a. Aa. Amına koyayım bak fight olacak şimdi.
Adaleti
Düşmanı katlettin.
Güzel.
Hadi git dönme geri kapan. Ben girdim Lord'a.
hisset.
Geri çekil.
Ölüyorum ölüyorum.
Ne geri çekildim?
Buradaymış oğlum, niye bırakmıyorsun şuraları ya?
Ben mi bakayım ona da amına koyayım?
Amına koyayım Lord'u öldüm. Sikerim böyle stun'ı ya. Ya ben kimden yedim oğlum o stun'ı ya? Hay amına koyayım böyle oyun be. Girsek ayrı dert, girmesek ayrı dert. Şu kimin fightlarına ya. Bak bak. Az Ling'in oynama tarzına bak amına koyayım ya. Abi hayatımda gördüğüm en kötü Ling bu arada ya. Görkem bile bundan daha güzel oynuyor ya.
<laughs>
Oğlum bunlar niye tank mank yapmıyor lan hiçbirisi?
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Matilda yapmıyor.
Matilda da yapmıyor.
Adalet mülkün temelidir.
Hepsini aldım.
Tekrar etmemi ister misin?
Ananı sikeyim. Ona kadar oldu.
Aa, burada şerefsiz topluluğu varmış kardeş.
Buna geldi amına koyayım.
Tabii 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 tabii.
Selamun aleyküm.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Amına koyayım çalamadım be.
Adaleti hisset.
Oy!
Musa çok göt lan.
Nesi?
Enayi amına koyayım. <laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Musa Allah'ın selamını verdim. Seni bak 9 yerinden sikerim.
Aleykümselam kardeş. Kardeş dedik kalleş çıktı.
Yani
Takımın bir kule
şöyle de adam ol sikerim belanı yoksa seni.
Götün çok kalkmasın. Memi. Laziya'ya kestirtme kıçını.
Sike sike çalışırım ha.
Onu sikeyim. Aa! Ben nasıl kaçtım lan orada?
Götünden sikseler böyle ahbap.
Amına koyayım şu ormanların birini de bana salın.
Amına koydum çocuğu.
Sikeyim.
Çiski attı geber orospu evladı seni.
Bak bak salak.
Kes lan şunu.
Kudu.
Adamı götünden sikerim götünden.
Ya attı amına koyayım ya. Leslie senin ananı avradını sikmezsem.
Amından başından sikerim adamı.
Beni at ve teslim ol.
Kudurdunuz siz.
Senin ananı avradını sikmezsem bana da bir şey demezsin.
Kudurun.
Ling'in Blues'unu çalmam yok mu? O az önce bana salmamıştı.
Kudurun.
Oyna lan Blues'suz piç. Bak şimdi feed'im yazacak.
Adaleti hisset.
<laughs> Kıdır kıdır.
Adalet.
Köpek. <laughs> Bak şimdi bak.
Vay, vay soru işareti.
Why? Görkem gibi amına koyayım. Why? Neden?
Ne neden?
Neden çaldın Blue'mu diyor.
Canım istedi sandım amına koyayım hayırdır?
Biliyorum.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Neden diyor? Neden? Neden çaldın? Ben çelmedim, sen çeldin. Ay.
Düşman katledildi.
Ay amına koyayım, ben hani ultisinde tutuldum, kesiyordum onu ya. Yuh.
Ananı sikeyim oğlum, ben nasıl oldum? Ya ben de kimden yiyorum bu hasarı amına koyayım ya.
Ben nasıl oldum mu?
Benim biraz dil kayıyor da canım. Japonca, Fransızca, Yunanca. Bir tek İngilizce yok bende canım.
İngilizce.
İngilizce. Ahmet yüksek lisansa başlıyor abin.
Niye?
Ne niye amına koyayım? Diplomat olacağım işte. Dört tane dil var.
Ben mi?
Boşuna mı gitsin bu zeka amına koyayım?
Sen de.
Evet.
Siktir lan.
Meletçe, Fistoruca, Serpince, bir de Orduca.
Açılın. Clint geldi.
Urduca değil ha, Orduca.
Urduca mı?
Orduca, Orduca.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu zeka boşuna mı harcansın amına koyayım?
Base atıyorlar.
Tüm ultilerini kullandılar. Ultileri. Ay.
Hı.
Oha ya, bu piç ne kadar
Şerifini dinle ufaklık.
Ya Leslie bak çok şımarıyorsun, senin ananı sikeceğim.
Ne zaman bitecek bu siktiğim maçı lan?
biter ha şimdilik ya. Amına koyayım bak, kastını ben harbiden zor almadığımıza pişman olacağız.
Olsa gelen gruptan bana şerefsiz merefsiz bir şey demiş.
Sikeceğim sizin oynayacağınız oyunu şimdi bak. Kule tutalım en azından ya. Amına koydular bizim ya. Bak amına koyayım, aşağı minyonu almaya gidiyorum. Ya yemin ederim gitmesem o kule açılırdı. Anası sikilirdi, yine de minyonlara vurmazdı kimse. Ya ben bu oyundan nefret ediyorum ya. Amına koyduğumun kıskanç köpekleri sizi ya. Bak bak, hiç olayla dahilim olmadığı halde beynin sektirmesini yedim amına koyayım.
Bu ne yapıyor lan?
Ben oraya girmem aga. Ben bu canlı oraya girmem. Sikseler sokamazsınız amına koyayım. Yine kimse ölmeyecek orada, ben öleceğim biliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak salağa ölmüş mesela amına koyayım.
Hı, Lord gidiyor. Çok güzel.
Ay ananı sikeyim abi ya. Bak yine ben öldüm amına koyayım orada ya. O kadar saçma sapan bir şekilde öldüm ki. Oyun bitmiş.
Aha oyun bitti.
<laughs> Amına koyayım. Gulliver helal olsun lan, oyunu bitirmiş. <laughs>
Ben onu gördüm bilerek adamlara.
Amına koyayım kafayı yiyeceğim ya en sonunda. Yok aga ya.
Sen bir sinirlendin sanki ha.
<laughs>
Abi bunlar karı ha. <gasps> Harbi karıymış lan.
Onunu sikeyim.
Çağıralım şunu.
Kim ne oynamış? Kuniver oynadı oğlum. Link oynayamadı. Aa ben de diyorum Link niye küfür etmiyor? <laughs>
Kız mıymış?
Evet.